Alınan bilgiye göre, Harbiye Mahallesi Halaskargazi Caddesinde elektrikli scooter süren Adem D, trafikte taksi ve çöp kamyonu arasına sıkıştı. Bu sırada dengesini kaybederek yere düşen Adem Dnin üzerinden çöp kamyonu geçti. Kazayı fark eden kamyon sürücüsü durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. A'nın haberine göre ve Semi, ambulansla hastaneye kaldırılan Adem D, yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Çöp kamyonu sürücüsü gözaltına alınırken hayatını kaybeden Adem Dnin işitme engelli olduğu iddia edildi.